Merhabalar, hoş geldiniz. Duman kediciğim. Bu odaya girmek için. Dumancığım, nereye gidiyorsun oğluşum? Duman, bakar mısın bana? Duman, sen ne yapıyorsun bu odada oğlum? Duman bu odayı çok seviyor tabii ki. Buralarda bitkiler olduğu için, toprak olduğu için arkadaşlar yemeğe başladı. Gerçekten çiçekleri yiyor Duman. Oğlum, babaanneciğim. Kıyamıyorum da. Yemesine izin de veriyorum. Bu güzelim çiçekleri, yapraklarını. Duman. Sen burayı çok mu seviyorsun?